Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer <coughs> turuncu turuncu pantolonla oynuyoruz ve yanımda Zeynep var.
Merhaba.
Hemen oyunumuza başlayalım. Bu arada size bir, ayar, bir şey göstereceğim. Buradan <coughs> buradan istediğiniz pantolon seçebiliyorsunuz. Kırmızı, yeşil, mavi. Ben şimdi ilk turuncuda kalacağım ama siz siz yorumlarda yazın en çok istediğiniz pantolonu. Onu giyeceğim. Hadi videoya devam edelim. Hemen giriyorum kapıdan.
Bu oyunun e, mobilde iki oyunu var. Yani telefonda veya bilgisayarda oynanabiliyor. E, tablette de.
Evet. Hı.
Bence Continue Game'den başla ama
Bence anam yanlışlıkla girdim. Çok çabuk çıkacağım ya. Çıkacağım.
ondan başla, hem oyunu bilmeyenler öğrenmiş olur.
Evet, biz biraz oynadık, baktık oyuna ama ama sizin için en baştan başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Getir Büyük sunar. Transfer.
Hadi açılıyor. Açıldı. Aa! Lan. Aa, boss var lan. Biz boss'ta kalmışız. Aha.
Allah rızası için zıpla.
<coughs> Aa, gidiyor.
Aa.
Al sana bir tane.
Bu benden iyi takla atıyor. What? Duvar saplanma.
What is your name? Al sana bir tane daha ye.
Kaç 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 kaç. Oyunun grafikleri çok güzel ya.
Aynen. Hı, bir tane daha. İndirdim.
Geber.
Geber. Deli.
Ya o göze çarpı kıyamam ya.
Aynen. İndirdik seni patron.
Hem level, level split'e gidelim. Start game deyince nedense ilk başladığımız yere dönüyor. Ne yapalım, oyunu birazcık fazla oynadık meraktan.
Aynen.
Level bire girelim o zaman.
Aynen.
Bir de oyunda örümcekler var. Tabii korkunç değiller.
Göstereceğim size.
Getir Büyük sunar. Transfer.
Tamam. Gördüğünüz gibi örümceklerimiz var. Bunlar bunlar ablam dediği örümcekler. Abi canım yaktı ya.
Üf ya. Neyse ke neyse Kerem ya.
Pro oynayacağım.
Kerem.
Pro Kerem ya. <laughs> Yok Kerem Yasin kaçırdı seyirciler. Yok Kerem Yasin. Hop. Şimdi Pro Kerem Yasin var. Sırada da Pro Kerem Yasin'i izleyeceksiniz. Oğlum Kerem Yasin'i şimdi Pro Kerem Yasin'i izleyeceksiniz. Hop. İçimde kaldı ama neyse.
Boş ver.
Hop. Abi yanlış yere attı. Hop. Hı. Seni de kapıda bekliyordu. Al sana. Al sana kapı. Hop. Hop şuraya atla.
Şuradan bir bölüm var, oraya da gir bakalım.
Hop şu bölüme gireyim. Oyunda bazen böyle şeyler çıkıyor. Başında topla.
Ee, arkadaşlar oyunun ismi...
Süslü Pantolon yazınca çıkıyor. İsmi vermemize gerek yok. İst- İsteyenler Süslü Pantolon yazıp Google Play'de de var.
Evet.
Google Play'de de ücretsiz. Steam'de bilmiyorum ama Google Play'de ücretsiz.
Ee, bilgisayarda çoğu yerden de oynanabiliyor oyun.
O.
Süslü pantolon diye geçiyor zaten.
Evet. Evet, biz şu an başka yerden oynuyoruz da biz şu an tabletten oynuyoruz. Ama bilgisayarda da oynanabiliyor Steam'den falan. Ve Google Play'de de ücretsiz. <coughs> Oyun hakkında bilgilerimizi de verdiğimize göre devam edebiliriz. Buraya gıcık oluyorum ya. Neyse. Burada arkadaşlar zıplamayacaksınız hop. Kendisi geçiyor zaten. Burada da yön tuşunu değiştireceksiniz hop. Oyunu oynayanlar için taktik de veriyorum ha. Bu arada size bir şey göstereceğim.
Aa, gıcık fare geri döndü gel.
Evet bak. Şurada şöyle yapınca böyle duvara yapışıyor. Yani hemen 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 bir yerden düşünce hemen düştüm sanmayın. O da duvarda tutup tekrar çıkabilirsiniz. Dur ben şöyle bir
Burada bir böcek vardı. Gitmiş mi?
Bir tane bölümüm var. Bir tane bölüm var. Çok zor. Ama sizin için deneyeceğim. Bak giriyorum. Çok zor bir bölüm. Bana göre. Hı.
Düşüyor.
Hı. Tamam. Tamam şunu alıyoruz. <coughs> Lavlar gelecek diyor. Bir şey söylüyor.
Düşüyor ama ya, takmıyoruz işte.
Evet.
Hadi bakalım.
Başlıyor. Mürekkep gelecek, biz kaçacağız. Mürekkep gelmeden
Kerem geçersek geçersek artık.
çıldırırım. Çünkü biz çünkü biz video dışı bayağı denedik ama geçemedik. Evet, geçemedik. Abi sen, aa bak böcek geldi.
Ya kardeşim. Oyun gerçek dışı bir çizim oyunu.
Evet.
Yani çöp adam olduğundan anlayın.
Evet.
Ama oyunun yapımcısı grafikleri bayağı iyi çizmiş.
Evet. Grafikleri bayağı çizmiş. Daha siki, daha siki ben gibi çöp adamız ama yani bunda grafikler daha iyi de.
Ve konuşma olarak sadece dış kişi konuşabiliyor.
Biraz.
Biz konuşamıyoruz.
Aynen. Kaç kaç kaç. Bak şu böcek de az önce.
Az önce nereye gitmiş acaba?
Aynen. Markete git. Markete gitmiş.
Markete mi?
Markete gitmiş geri gelmiş işte. Gel, al, asla marketten bir şey yokmuş. Tekrar girdik yanlışlıkla.
Buraya giriyoruz giriyoruz ama eğleniyoruz ya.
Aynen. Dur şunu alalım. Hemen kaçmasını takmadan koş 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 koş.
Ben niye? Abi. Hı? Lan ben yukarı çıkamıyorum ha. Abi. Yani ilkten baka girilmez ya. Hop. Ama bu sefer geçiyorum gibi. Bakalım.
Kerem duvardan duvardan.
Doğru. Gene geçemedik.
Ay ay.
Aa.
Sesi kısı gibi çıkıyor bence ya.
Aynen. Ve canımız bitti.
Aa.
Gördüğünüz gibi şurada.
Yattı yere.
Ve başa döndük. Biz o bölümü geçemiyoruz. Ama ama on, on, oynayanlar geçebilir. Sadece bize geçerli bu. Koş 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 koş. Oh. Lan bir an
Neyine şey gibi konuşuyorsun Kerem?
<laughs> bak.
Son düzlükteki at gibi.
Atım ben. Ay. Ay. Bak. Sen içinde kaldı. Hop. Al sana market.
Kerem şu tarafta bir yer var. Öbür tarafta. Yok o tarafta değil.
Şurası mı?
Evet.
Biz buraya hiç gitmedik ha.
What?
What? What's your name? What's your name ne alakaysa dur şuradan şunları alayım. Şu kapıya bir girelim. Bakalım burası neysiymiş.
Biz buraya girdik mi?
Girmedik ya. Aa yok.
What?
What?
Bu ne?
What? What? What?
Kerem alsana şunu. Alınıyor mu?
Ne yapayım? Ne yapacağım ben? Aa bunun üstüne çıktım. Bak şurada bir şey var.
Peki.
Anlat. Kaçmıyor. Abla okusana.
Bir şey anlamıyoruz ama o kadar okuyoruz. Hmm.
Anlayabildiğim şey var mı?
Yok.
Tamam. Geç. Şimdi.
Yok. Bizim karakter uyudu. Hey maşallah. Page on. Oyunun amacında şöyle bir şey var. Bizim kız kardeşimizi kaçırmışlar ve biz de onu arıyoruz. Pembe yazıdan da anlaşılıyor.
Evet.
Bir yazı siyah oldu.
Şimdi ne yapacağım? Aşağı indim.
Tamam. Yani orada bir tane sayfa buluyoruz ama
Sayfalar ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz.
orada yazılar yazıyor. Oyunun Türkçe versiyonunu bulabilirsek onu da ona bakarız.
Evet. Onu da yayınlarız. Gene aynı yere geldik. Aa. Dur bir gireyim ya. Lan.
Aa, bir kere Kerem kaçırdığın yere bir daha giremezsin diyor oyun sana.
<laughs> Oh. Hepsine birden. Oh. Şuna da bir tane. Hepsini gönderdim.
Neyse oyunun öbür taraflarına da gidelim.
Aynen. Kendimizin de gitmediği yerlere gitmeye çalışıyoruz. Dur bir dakika.
Zıplamayacağım.
Doğru. Ben direkt oradan dönmeden gittim.
Fareyi de geçirsek, farenin de üzerine zıplayınca ölüyor zaten. Canları gidiyor.
İyisini. Bunu gönderebiliyor muyuz ya? Oyun gibi. Aa yok, bu gitti zaten. Aa bu te... Allah Allah Allah'ım yaptı. Ne yapacağım? Dur.
Abi ne vuruyorsun?
Ne vuruyorsun? Türk kekini mi çaldık? Lan ya. Dur. Dur ben bunu öldüreceğim ya, içimde kaldı.
Oyunda...
Vallahi öldüreceğim. Öldü.
Sen niye aşağıya indin?
Öylesine. Abi ya. Işıktan tuşları göremiyorum bazen. Tabletten oynadığım için. Dur. Tuşları beyaz yapmasalar da iyiydi. Ben şimdi hemen benim geçiş yer burası. Ve ve buraya geldik. Hemen şuradan canımızı full. Bu arada şu paralar ne işe yaradığını anladım ben. Bize ikinci hak verdi. Oo.
Aa sıkıştık.
Sıkışınca da mı ölüyormuşuz? Ben öyle bir şey yok sanıyordum. Gel.
Ohamış. Ben aşağı düşüyorum.
Va.
Biz otomatik aşağıya düşüyorum diye.
Biliyordum. Hop. Tamam şunlar da şöyle. Buraya da geçtik iyice. Olamıyor.
Düşme düşme düşme.
Düşersek. Ha, neyse bu buraya da geçtik. Neyse.
Evet.
Kapı kırıldı.
Kapar.
Kapı kırıldı. Geri gidemeyeceğiz. Abi gene, gene zıplama tuşu yasaklandı ya. Abi, arkadaşlar durun bir dakika. Hı.
Çık tekrar gir.
Hı.
Heh.
Tuşlar bazen yok oluyor. Böyle bir bug var oyunda. Bak budur. Bak budur. Oy, oy, oyun zorlaştırılsın diye bir yapış, yapılmış. Ben de bilmiyorum ama.
Bence sana gıcıklık.
Aynen. Dur. Şunu da toplayayım. Şu örümceği de bir tane çakayım.
Orada kapı var. Biz bu kapıya girmedik mi oyun dışı? E, video dışı.
Dur bir bakayım. Dur bir gideyim. Ona.
Bismillah. Sen abi, abi sen nereden çıktın ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Biz burada hep zıplayıp gitmiştik. Bu, bak, kapıya bakmamıştık. Değil mi abla?
Evet.
Dur koş koş. Bu kapıya bakalım bir de.
Geçtiğimiz şeyse... Yo biz bunu...
Biz bunu vallahi geçmedik.
Kerem.
Ben zıplatınca zıplıyor bu. Peki ben ne yapacağım? Sağa sola gidemiyorum da.
Zamanlama. O geldiği an sıçra.
Evet. Gene aynısı yapacağız. Zamanlama. İşe. Ha. Buna da böyle. İyi gidiyorum. Bu da burada.
Ve bir tane daha hemen buldum. Abla.
Evet. Ben bu oyunun Türkçesini oynadım ama yine de hatırlamıyorum hiçbir şey. Çünkü en az oynayalı üç yıl oluyor.
Hatır, hiçbir şey anlayamadım ben.
Dekorasyon falan diyor. Belki devam et.
Bir tane daha ye. Bir tane daha şey bulduk arkadaşlar. Cat. Herhalde kız kardeşimize bu catler bulduğumuzda yaklaşıyoruz gibi bir şey.
Geldik çıktık. Şu sayfa için mi oynadık biz oyunu?
Aynen ya. Dur. Dur. Dur bu tekrar doğmadan öldürmem gerekiyor.
Bak doğuyor Kerem vuruyor. Kerem sanki pas atıyorsun.
Aynen. Hı. Hı. Hı, gönder. Git lan. Hayır. Fareye gıcıklığım var benim. Fareye gıcıklığım var. Dur bir dakika ya. Biz buraya da gittik. Aha. Biz şu kapıya gittik mi?
Gittik ona. Ama yine de gidelim.
Hı. Ben de. Nasıl bir şey olduğunu hatırlayan var mı ki? Değil.
Gidip bir bakalım. Sayfa mı?
Zaten zaten oyunu bilmeyenler de görsün. Gireyim. Neyse hatırlarız belki.
Oyunda...
Aa, aa ya biz buraya geçememiştik. Gel, biliyoruz ama geçemedik.
Aynen arkadaşlar, biz buraya geçemediğimizden dolayı oynamamıştık.
Evet. Hı.
Yani gidiyorsunuz ama ikide bir can götürüyor, hem de zıp. Çoğu zaman denge kaybediyor.
Evet. Bir de şurada, şuradaki duvar hilesi de engellemişler. Geçemiyorsunuz buradan.
Hem daha fazla deneme öleceğim.
Tamam hadi gidelim. Gidelim.
Öbür tarafa gidelim çünkü biz burayı geçemiyoruz.
Evet çok zor.
Geçebilenler varsa yorumlara yazsın.
Git. Nasılsın? Onun ismi City Parçalan. Ge- geçmek isteyenler o Google Play veya istediği bir yere yazıp onu indirebilirler. Onu indirip deneyebilirler indir.
İnci.
Aa ölmemişim. E ses, onun sesi o. Bunun sesine ne oldu lan?
Ken boş ver, sakın ölme.
Aynen. Ölmek istemiyorum. Dur şunlardan toplayayım canımı aksın. Hiç örümcekle uğraşamam. Canım topla. Aa dur biz, biz buraya hiç git. Abla ileride. Abla dur biz hep buradan gitmiştik değil mi? Biz buradan gittik mi?
Hayır gitmedik diye hatırlıyorum.
Dur şurada bir şey gördüm. Biz biz, biz abla onu okumuş muyduk?
Kağıt.
Biz işte okumuştuk ya hatırladım. Biz buraya gitmedik.
Gidelim bakalım.
Gidelim bakalım.
Değişik yerlere geldik. Oyunu...
Aman aman nereye geldik bakıyorum.
Aynen.
Oh.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Sana da. Sana. Şunlar gel. Lan. Öl lan. Lan ölmüyor bu. Bak sinirlendi geliyor. Geldi. Lan sana şu, şunu çakabileyim.
Şut çektik.
<laughs> Şu Ronaldo. Ronaldo sadece duyacak dövecek nasıl? Aa biz buraya gitmiş miydik?
Gitmedik diye hatırlıyorum ama belki gitmişizdir.
Gidelim bakalım. Aa vallahi gitmedik biz bu araziye. Araziye gitmedik.
Bir bakalım.
Hatırlayamıyorum yani ben. Ama sen dedin bölümü bu ya.
Yok ya, onu daha ilerlerde geliyor.
Sen dedin bölümse yandık diyebiliriz.
Yok, benim dediğim bölümde her her bir bir kere zıpladı mı bu başlıyor burada. Yani her yer falan yıkılmaya başlıyor.
Lan bir geçemedim şuraya. Bak kapı da yıkıldı, geri de dönemiyorum ki. Öldüm. Geçemedik. Tek son bir kez deniyorum, sonra da videoyu bitireceğim lan. <laughs>
Yani bir de Can sen videoyu bitir diye daha hızlı gidiyor.
Aynen. <laughs> Abi sen oyna biraz da.
Hadi bakalım dünyanın en iyi noob'unun oynayışını göreceksiniz. Allah'ım. Rezil. Bugün de başkasının yerine rezil olacağız. Evet, devam ediyoruz.
Ne oldu ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi rezil ol, rezil olmaya devam etmiyoruz sanırım. Rezil olamadık. Olamadık abi. Boş.
Arkadaşlar eğer bu seri beğenilirse veya Brawl Stars istenirse bu sefer kendi... Aa! Can bitmiyor.
Ölümsüz. Dadaram. Ölümsüz.
Ah!
Ölümsüzlük canı.
Hayır!
Lan
Neyse bitirişi yapalım.
bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Haydi bay bay. Abla bir şey söylemek istiyor musun?
Like atın ve abone olun.
Bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Haydi bay bay.
Görüşürüz.